Selamünaleyküm değerli kardeşlerim. Bugün İslam dini ile ilgili merak edilen sorulardan bir tanesini cevaplayacağız. Zulüm, işkence ve cinayete uğrama gibi ağır durumlar yaşamadan Allah insanları imtihan edemez miydi? Tüm evrenin ve tüm insanların tek ve mutlak sahibi ve yaratıcısı şüphesiz Allah'tır. Mülk ve hükümranlık O'nundur. Onun ne bir ortağı, ne bir yardımcısı, ne de bir danışma kurulu vardır. İnsanları dilediği şekilde ve dilediği koşulda yaratmayı murat etti ve yarattı. En güzel şekilde biçim verdi. Kendisine gözü gibi bakacak anne ve babaya emanet etti. Mal, mülk, evlat ve itibar verdi. Saymaktan aciz olduğumuz nice nimetler verdi ve halen vermekte. Ona sadece iman etmek, ibadet etmekle teşekkür etmemizi ve kul hakkına girmememizi emretmiş. Bunun karşılığında durumumuza göre ebedi cennet ve sayısız nimetler vaat etmiş ve vaadinden dönmeyeceğini ifade etmiş. Bu emirleri kendi adımıza gerçekleştirmek için ve yaptıklarımızın faili ve sorumlusu olmamız için bize irade vermiş. İrade sahibi olduktan sonra bunun gereği olarak tercih seçeneklerimiz meydana gelmiş. Bu seçenekler de dünya imtihanı olmuş. İmtihanın kurallarını belirleme yetkisine sahip tek varlık elbette ki her şeyin mutlak sahibi Yüce Allah olacaktır. Kötülük işlemeyi yasaklarken kötülük yapabilmeye izin vermeseydi irademiz nerede kalırdı? Zulüm, haksızlık ve ahlaksızlığı kendi nefsi ve azgın istekleri için tercih edecek bir düşünce veya ruha sahip insanların bu karakterlerini açığa çıkarmalarına izin verilmeseydi, iyi ile kötü insanları ayırt edilmeleri ve bunun sonucu olarak iyilerin mükafat veya kötülerin cezalandırılması konusunda insanlar ikna olmazdı. Hiçbir şekilde denenmeden ve sadece kötülük potansiyelini taşıdığı için bir insanı cezalandırmak zulüm olurdu.
Allah'a emanet olun. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz.